Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoma başlıyorum. Umuyorum ki herkes iyidir. Sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyif, huzuru yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yay burçlarına özel kapattım. Yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımız için on bir yirmi bir Mayıs arasına özel şöyle genel bir duygu durum falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler çıkar. Dilerim ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız falınızda sevgili yaylar. Hemen elime işaret kartlarımı aldım efendim. Gördüğünüz üzere bu süreçte ruhunuzun ihtiyacı olan işareti alabilmek adına, o enerjiyi alabilmek adına şöyle siz sevgili yaylar niyetiyle karıştırarak hemen bir tane kart çekeceğim ve çıkan kartı da fal yorumumdan sonra sizler için okuyup değerlendireceğim efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili yaylar için kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle hemen anlayın arkadaşlar, bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olalım sizler şöyle fincanı incelerken. Evet, şimdi herkes gördüyse ben kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum efendim. Şimdi e, bakın var olan, yani sizi e, huzurunuzu bozan bir sıkıntı, artık maddi olabilir, manevi olabilir, elbette ki genel bir fal olduğu için ben genelleyerek anlatacağım ve kendimce örneklendirerek anlatacağım ama sizler lütfen kendi hayatınıza göre uyarlayın bu söylediklerimi. Var olan bir sıkıntı gerçekten bu süreçte hayatınızdan inşallah çıkıyor gidiyor sevgili yaylar. Belki de baharın gelmesiyle e, içinizdeki o huzursuzluk da biraz dağılacak gibi. Yani iç dünyanızda bazı huzursuzluklar varmış, iç dünyanızda bazı sıkıntılar yaşamışsınız. E, belki evet realde de bazı problemler var ama e, sizin kendi iç dünyanızda oldukça karışıkmış açıkçası. Şimdi dediğim gibi belki de baharın gelmesi, işte havaların güzelleşmesi, e, biraz bu da etken olabilir. Bununla beraber e, daha böyle iyileşmeye doğru, ruhunuzu iyileştirmeye doğru ilerlediğiniz bir süreç olacak. Hatta bakın bir ara e, hakikaten hani depresyonun dibiymiş sizin için. Yakın geçmişten bahsediyorum.
Hani ciddi manada agresif, depresif, e, sıkıntılı bir süreçten bir çıkma, bir sıyrılma ve e, rahata erme, iç dünyanızda da rahata erme, e, mental olarak da yani zihninizde de rahata erme durumu inşallah söz konusu olacak gibi görünüyor. Üzerine üstlük bakın bir de hayal dünyanız çok genişliyor. Yapmak istediğiniz şeyler var. Bunlar çalışıyorsanız iş hayatınızla alakalı olabilir, aile hayatınızla alakalı olabilir, özel yaşantınızla alakalı olabilir. Kesinlikle e, hayalini kurduğunuz, dönüştürmeye çalıştığınız bazı durumlar var. İyi yönde bir dönüşüm olacak gibi duruyor hayatınızda sevgili yaylar. Yukarıya doğru tırmanan bir merdiven durumu var ki bu özellikle çalışanlar için bu süreçte iş hayatlarında başarıyı gösteriyor. E, terfi bekleyenler varsa, zam bekleyenler varsa, daha çok para kazanmayı e, planlayanlar, bununla alakalı bazı adımlar atanlar ya da atacak olanlar varsa e, güzel sonuçlar alacaksınız gibi duruyor. Çünkü özellikle iş hayatında parasal anlamda bir yükseliş söz konusu sevgili yay burçları. Bunun yanı sıra e, böyle bir ufak tırtıl yılan, böyle bir sürüngen, böyle bir durumunuz var. Yani hayatınızda var olan bir kişi, e, bu yakın çevrenizden olabilir, arkadaş çevrenizden olabilir, aile içinden olabilir, e, akraba işte gibi biri olabilir elbette ki. E, sizin iyi bildiğiniz ama içten içe de e, sizi huzursuz eden bir insandan bahsediyorum. Çünkü sizlerin de e, içgüdüleri zaten çok yüksektir. E, iyi olarak gördüğünüz ama içten içe de sizi rahatsız eden birinin e, asıl niyetinin aslında çok da iyilik olmadığını anlayacağınız bir süreç olacak aynı zamanda. Yani bu kafanızda kiminle alakalı soru işaretiniz varsa, yani bu insan e, iyi ama acaba gerçekten iyi mi? E, bana hani iyi yaklaşıyor ama niyeti gerçekten temiz mi gibi kiminle alakalı şüphe içerisindeyseniz bu e, durum aydınlanacak ve o insan e, yapacağı bir hatayla, yapacağı bir yanlışla size gerçek rengini net olarak belli edecek ve siz haklı olduğunuzu e, bir kez daha göreceksiniz diyebilirim. Bunun yanı sıra bakın bir eller havaya durumu da var sevgili yaylar. Kutlayacağınız bir şey. E, gerek kendinizin gerek yine yakınlarınızdan birinin bir başarısı olabilir. E, bir yani düğün olabilir, dernek olabilir, işte eğlence olabilir bilmiyorum ama böyle bir eller havaya durumu sanki böyle bir şey kutlar gibi e, bir durumda söz konusu olacak gibi duruyor. on bir yirmi bir Mayıs arasında hadi hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Güzel kutlamalar yapın inşallah sevgili yaylar diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim.
Şimdi tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın mümkün olamayacağını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ee, biliyorsunuz ki her videomda söylüyorum, bunda da söyleyeceğim ki bilenler mutlaka yükselen burçlarını, hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Şimdi bazen yorumlarda okuyorum, bazen özelden yazıyorsunuz, tam doğum tarihinizi, doğum saatinizi yazıyorsunuz bana ve yükselen burcunuzu, ay burcunuzu öğrenmek istiyorsunuz. Elbette ki benim bunlara dönüş yapmam pek mümkün olamıyor ama şunu söyleyebilirim ki e, arama motoruna, motoruna yükselen burç hesaplama ya da ay burcu hesaplama diye yazdığınızda doğum saatinizi, doğum tarihinizi net olarak biliyorsanız bunları hesaplayabileceğiniz çok kaliteli siteler, çok e, iyi astrologların siteleri mevcut. E, oradan hesaplayabilirsiniz arkadaşlar diyorum ve ben bu hatırlatmayı yaparken de gördüğünüz gibi tabak iyice aktı. Şekiller meydana çıktı. Ben yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakın bir dil problemi yaşayabilirsiniz. Yani birinin size söyleyeceği bir cümle, kuracağı bir cümle, söyleyeceği bir kelimeye böyle bir kırılma durumunuz söz konusu olabilir. Yani bir dil sıkıntısından bahsediyorum. Böyle bir kalbinizi kıracak olan biri var gibi görünüyor. Ee, büyük bir mesele değil ama sizi üzecek biri bu. Yani belki beklemediğiniz, duymayı e, asla düşünmediğiniz bir kelime duymanız söz konusu olabilir. Ama e, dediğim gibi yani sonrasında zaten tatlıya bağlanır. Ama siz beklemediğiniz için o kişiden bu hamleyi biraz böyle üzülebilirsiniz sevgili yaylar diyorum. Bunun yanı sıra e, dedikodular, <laughs> konuşmalar e, yine bolca bolca yapılıyor hakkınızda. Bunu zaten e, biliyorsunuzdur, tahmin ediyorsunuzdur. Çünkü zaten her zaman da söylüyoruz, herkesin etrafında iyi insan olduğu gibi kötü insan da var ve bu süreçte yine sizin etrafınızda sizi bu e, çekemeyen ya da işte e, sevmeyen kötü insanların yaptığı bazı dedikodular e, olacak gibi duruyor. Son olarak bakın bir e, imza durumu var ama bu bir şey almak, satmak e, ya da işte sözleşme imzalamak gibi değil. Bu sanki birinin kalbine atacağınız bir imza. Yani bir iyilik yapabilirsiniz bu süreçte. E, böyle birinin kalbine imza atma. Hatta yalnızsanız, hayatınızda kimse yoksa yeni biriyle tanışma ve dediğim gibi böyle imzanıza onun aklına atma, kalbine atma gibi bir durum söz konusu olabilir. Ya da e, yapacağınız bir iyilikle birini gerçekten çok mutlu ederek e, onun kalbine atacağınız bir imza da olabilir bu diyorum ve Fal yorumumu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Zaten beni yakinen takip eden danışanlarım, dinleyenlerim, abonelerim çok iyi bilirler ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Daha fazla kişi bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir tane de işaret kartı çektik. Bu süreçte ruhunuzun ihtiyacı olan enerjiyi alabilmek adına, ihtiyacı olan mesajı alabilmek niyetiyle çektik bu kartı. Şimdi kartınızı açacağım ama öncesinde kendim için bir ricam olacak efendim sizlerden. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa, belki şu anda benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duydunuz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bunun yanı sıra elbette ki videolarımı beğeniyorsanız, yorumlarımı beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum. Çünkü böyle videoların devamı için gerçekten böyle beğenilere, yorumlara, sizin böyle güzel desteklerinize çok ihtiyacım var sevgili yaylar diyerek kartımı açıyorum ve bu arada bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Yeni abone olanlar için özellikle e, abone olduktan sonra kanal bildirimlerini aktif hale getirirseniz ara ara yaptığımız canlı yayınları da kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Çok keyifli geçiyor. Soru cevap e, yapıyoruz canlı yayınlarda ve e, sizleri de aramıza bekleriz diyorum ve kartınızı açtım. Bu kart e, bir burca daha gelmişti. Size de yenilenme diyor. Sizin de ihtiyacınız olan enerjinin yenilenme olduğunu söylüyor bize. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla. Şimdi herkes bence kendi hayatına göre, kendi yaşam şekline göre, kendi sıkıntılarına ve mutluluklarına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Ruhunuzun, bedeninizin, zihninizin gerçekten yenilenmeye ihtiyacınız olduğunu söylüyor bize burada kart. Dilerim ki bunu başarabilirsiniz sevgili yaylar diyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum ve elbette ki bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.